Çocuklar iyi ki bu doğa yürüyüşüne çıkmışız. Çok güzel.
Bence hiç güzel değil. Bu sıcakta bizi buraya getirdin.
Evet Enes amca, bu kirip ile bizi yan yana bıraktın.
Sen kendi tipine bak, bana diyor sanki.
Evet, surata bak surata.
Sen bu kulağa bak.
Ay, senin bu kulağını çeken. Aa kulağım. Al senin kulağını. Aa.
Anam anam uyu, acıyor acıyor.
Durun durun durun, kulaklarınızı çekmeyin çocuklar. Kulağınızı niye çekiyorsunuz? Durun ya. Allah Allah, doğa yürüyüşüne çıktık. Kavgaya mı çıktık?
Ne güzel. Bana ben bunu kulağını koparırım.
Durun çocuklar, yapmayın yapmayın yapmayın. Tamam tamam tamam. Aklıma bir fikir var. Beni takip edin çabuk. Çabuk koşun koşun koşun. E, köye doğru dönelim bir dakika. Oha çocuklar, bakın bakın ne buldum.
Ana bu ne ne Enes amca?
Bilmiyorum ki. Vay canına. Çocuklar, bu da ne böyle? Yok artık. Bir şey benziyor ama tam anlamı. İçeride bir şey var. Oha, içeride bir şey var. Girsem mi?
Beni bu saatte rahatsız edenler de kim? Ne cüretle beni rahatsız edersiniz ha? Sizler de kimsiniz?
Hı? Sen de kimsin? Kim konuşuyor çocuklar?
Ben konuşmuyorum anne.
Ben de konuşmuyorum Enes amca. Galiba bu kendi kendisine konuşuyor, anlamadım ben.
Ben konuşuyorum ben. Totem. Siz beni ne cüretle rahatsız edersiniz? Enes Arslan. Bebek Sonic ve kedi çocuk.
İsmimizi nereden biliyor ya?
Ana böyle bir şey olamaz Enes amca. Bu yanan birisi var bunun arkasında.
Bence de Enes amca, bunun arkasında kesin birisi var. Ne dersin?
Sana inanmıyoruz. Sen konuşamazsın Totem. Sen bir şey değilsin bir kere. Kesin içeride birisi var. Bakayım. Ha? Ah ah ah. Yo, içeride kimse de yok. Burada ne var?
Beni ne cüretle rahatsız edip kitabımı okursunuz. O kitabı okuma.
Okudum bile. Burada şeytan, e, cinler, bir şeyler bir şeyler bir şeyler yazıyor.
Enes amca ne diyorsun?
Bana neden Enes amca?
Bilmiyorum. Kitapta garip garip şeyler yazıyor. Bu totem çok farklı şeyler yapıyormuş. Konuşabiliyormuş.
Nasıl, gerçek mi?
Galiba gerçek.
Siz beni ciddiye almadınız. Şimdi size bunun bedelini ödeteceğim. Bana emredinizi getireceksiniz. Emredeceksiniz. Çabuk. Hemen. Gelin.
Ha? Gitmiyoruz. Ee, hiçbir şey yapamazsın bize karşı.
Aynen öyle, biz gidersek yürü kaçarsak sen bize ne yapabileceksin?
Aynen öyle, sen bize hiçbir şey yapamazsın.
Sizi lanetliyorum. Buradan kaçamayacaksınız. Başka bir yere lanetleneceksiniz.
Çocuklar kaçın kaçın. Kaçın kaçın, bu bizi tutamaz, kaçın.
Anam kaç kaç kaç.
Aa! Olamaz. Çocuklar. Siz mi yaptınız bunu?
Enes amca hani tutamazdın, ne oldu?
Bilmiyorum. Lanetledi beni. Sizi de lanetledi.
Nasıl, ben lanetli mi oldum?
Bilmiyorum. Siz yaptınız değil mi o totemi? Kim koydu oraya?
Ben koymadım, hepsiniz Enes amca niye içeri giriyorsun? O kitabı niye okudun?
Evet Enes amca, ne okudun ya sen? Minecraft yapmışsın ya? Bu kedi çocuğu beni buraya çıkardın.
Durun çocuklar durun. Dediğini yapmazsak lanetimiz bozulmaz. Yürüyün, yapmamız gerek. Çabuk Ender göz bulmalıyız.
Nasıl bulacağız, nasıl?
Şurada köy var. Köye yürüyün. Koş koş koş. Of ya, totem bizi lanetledi. Olamaz. Ne yapacağız bilmiyorum. Arkadaşlar siz olsanız ne yapardınız? Bu lanetten kurtulmak için büyük ihtimalle o görevi yapmamız gerek. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Mantıklı düşüncelerinizi okuruz. Sorun yok. Geçen zaten birisi yorumlarda şey yazmış. Kedi çocuk çok noob yazmış.
Ben mi? Teessüf ederim arkadaşlar, benden prosu yok.
Meva o da ben. <laughs> Kulağa bak tipsiz. Şimdi kulağım, uçayım bu kulağını
Aha, aha, Enes amca bu benim kulağımı çekiyor ya.
Bebek Sonic çekme birbirimizin kulağını. Gelin şuraya çabuk. Olamaz olamaz. Bu lanetten kurtulmamız gerek arkadaşlar. Of ya. Like atmadıysanız like atın arkadaşlar. Şu lanetten kurtulmak için bir fazla bir like atalım. Bir motivasyonumuz olsun. Of. Burada ne yapalım? Yemek lazım mı? Yok, acıkmıyoruz. Yemek lazım değil. Çocuklar şurada bir şeyler bulun. Hadi kendimizi geliştirmemiz gerek. Sandıklar nerede? Demirci nerede burada demirci? Buraya bakalım. Burada ne, merhaba, kolay gelsin. Bebek Sonic demirci lazım bize. Demircisi yok mu buranın? Yok. Eyvah. Bomboş köy ya. Burada hiçbir şey yapamayız. Yani yemek haricinde hiçbir şey yapamayız. Alalım şu yemeklerden biraz. Çocuklar yemek toplayın o zaman. Çünkü onun haricinde başka hiçbir şey yapamayız. Köyleri biraz sömürdük, kusura bakmayın köyleri. Siz yine ekersiniz ya. Of of. Hiçbir şey çıkmadı bu köyden. Çok kötü bir köymüş. İğrenç ya.
Enes amca, Enes amca. Burada hiçbir şey yoktu ya.
Evet yok, onu ben bir tek sen fark etmedin bebek Sonic. Ben de fark ettim. Şuraya bakalım, belki şimdi buranın altında yok yok. Tamam bebek Sonic, buradan çıkalım. Geç çocuk, hadi gel gidelim. Burada hiçbir şey yok. Buraları geçelim artık bebek Sonic. Geçelim buraları, yapacak bir şey yok. Gelin normal kasılmaya gidelim.
Enes amca, Enes amca.
Be kedi çocuk. Kedi çocuk. Neredesin? Kedi çocuk. Heh.
Enes amca, Enes amca gelin gelin bak ne buldum.
Ne buldun? Kesin var ya yine saçma bir şey buldu.
Ben bunu kulağını çekmeyeyim. Kim bunu kulağını çeksin?
Aa. Oo. Bir dakika, tuzak olabilir. Aman dikkat edin. Aa yo değil, kazma. E süper, tamam çocuklar. Kazma bir kişi ben alayım. Bir tane de biriniz alın. E, şuradan odun kıralım çocuklar. Alın alın alın. Alın şu odunla yapın bir tane daha kazma. Al kedi çocuk, al kazma yap bir tane daha. Şuradan bir tane daha odun kırdım. Alın bununla birlikte de çalışma masasını yapın. Tamamdır.
Yaşasın. Hadi let's go.
Hadi yapalım. Bakın onunla çubuk yapın. Onunla aa, iki tane a.
Ana ben de çalışma masası yaptım. Ona senin beyni yok mu? Enes amca bana yap dedi.
Lan bana yap dedi, sana mı yap dedi? Oğlum sen beyinsiz misin lan?
Eee o değilim değilim senin yüzüne. Hep senin suçun. Senin kulağını çekerim bak ha.
Oğlum Enes amca bu beyinsiz de beni niye yan yana koydun?
<laughs> İkisi de, ikisi de çalışma masası yaptı. Şimdi ikisi de çubuk yapıyor.
Ula ben bunun kafasını var ya.
<laughs> Neyse. <laughs> Dur dur dur.
Ama Enes amca yaptım bak, bir tane de balta yaptım.
Balta mı yaptın? Tamam o zaman birazcık odun kıralım. Odunlarla birlikte.
O ben de kazma yaptım.
Aa bir tane daha mı vardı?
He, Ben bunu döverim bak Enes amca, bu hadi bu hadi.
Var mıydı? Tamam tamam. <laughs> Ben görmedim o zaman. <laughs> Almış bebek Sonic hemen demek ki. Tamam. İkimiz kazma, bir tane balta, süper oldu.
Tamam Enes amca, ben biraz odun kırayım.
Odun kır. Sonrasında madene inelim. Şurada maden falan görüyorsanız madene gidelim.
Tamam Enes amca, beni de bekleyin.
Tamam, bekliyoruz bebek kedi çocuk. Ne yaptık, köyün evini yıktık ya, yaktık ya.
Una bu çocukla zaten hiçbir şey yapamaz Enes amca. Görmüyorsun mu? Sen bana dedin çalışma masası yaptı, bu kendisi ne yaptı?
<laughs> Hadi gelin, hadi gelin. Gidelim. Ee, bakalım şimdi. Şimdi çocuklar maden arıyoruz. Tamam. Ya durun bir kavga etmeyin. <laughs> Of ya, ikisi de bir anda çalışma masası yaptı. Şurada bakın taşlar var galiba. Şu tarafa doğru gidelim çocuklar. Bu görevi yapmamız gerek. Bu bizim görevimiz. Lanetliyiz şu an, tamam mı? Lanetli olduğumuz için şu an bu görevi yapmazsak sonrasında yapmamız daha da zor olur. Anladınız mı çocuklar?
Enes amca! Enes amca!
Ne oldu? Ne oldu bana? Gelin buraya. Gelin buraya.
Aaaa!
Aa, Enes amca! Enes amca! Aa!
Gelin buraya dedim. Gelin buraya. Sizi geberteceğim. Ben Enes amcanız değilim. Gelin buraya, ben lanetliyim. Oo, gel buraya, gel bebek Sonic. Senin tadını çok merak ediyorum.
Tövbe bismillah, euzubillahimineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim, tövbe tövbe tövbe. Git git, kaç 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 dedim, kaç. Gel buraya, kaç, git git git, gelme gelme, şaka şaka, gelme gelme gelme.
Ah, ah, ne oldu bana? Ne oldu bana bebek Sonic?
Ana, Enes amca benden uzak dur lan, sen manyak mısın lan?
Ne oldu? Ah, başım çok ağrıyor. Ne oldu bebek Sonic?
Enes amca, az önce sen e, korkunç korkunç egze Enes egze oldun, lanetli Enes.
Ah, beni galiba totem ele geçirmiş bebek Sonic. Ne yapacağız?
Abo, abo, ne yapacağız Enes amca biz sensiz?
Durun çocuklar. Şu an iyiyim. Yapalım şunu hadi. Hep beraber yapmamız gerek. Kedi çocuk ortaya çık. Kedi çocuk.
<laughs> Çok korkuyorum.
Kedi çocuk çıktı, Enes amca düzeldi. Elmas, elmas, elma, elma, armut, armut.
Ha, dur öyle değil. <laughs> Bak bak nerede, bak bak şuna bak. Kedi çocuk ne yapıyorsun orada? Gel gel.
Enes amca düzeldin mi? Sonunda.
Hadi gelin çocuklar. Ben tekrardan kötü olmadan şu işleri halledelim. Yoksa ben var ya kötü olursam çok kötü olur bu. Eyvah. Neyse gelin bir maden bulalım çocuklar, gelin. Sonunda bulduk bir tane maden. Buraya girelim mi?
Oo, bu ne pek maden değil gibi ama girelim.
Gelin, kömür var. Kömürle başlayalım. Gir gir gir, çabuk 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 şunları şöyle kır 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 kır. Çocuklar alın kırın şunları. Siz de kırın, kır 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 kır. Kır şunu da kır. Şunu da kır. Tamam, birazcık da taş toplayalım şöyle. Taş da lazım olacak.
Enes amca ben birazcık aşağı doğru gittim.
Aha, buradasın işte kedi çocuk. Aşağıda, biz de aşağıdayız. Gelin birazcık. <gasps> Lav var. Dikkat edin. Kedi çocuk dikkat et. Geçerken, tamam mı?
Ettim.
Enes amca, Enes amca. Aa, ne yapıyorsun?
Gel buraya bebek Sonic, seni lava atacağım. Ha. Gel buraya, gel gel.
Aa!
Aa, e, şey ben abi ben ben kötüyüm ben.
Aa, kaç kaç kaç.
Ha, gel buraya gel. Ha, ha, bunu kıramayacağım mı sandın? Ha, gel buraya. <clears throat> Ah, ne oluyor bana? Yine bir şeyler oldu herhalde. Anlamadım. Neyse dur. Ah, başım ağrıyor. Neyse herhalde çocuklara bir şey yapmamışımdır. Şu demirleri kırayım. Of ya, ne oluyor?
Enes amca ya, iyi misin?
Ne oldu bebek Sonic? Yine bir şey mi yaptım?
Hem de ne yaptın, beni lava atmaya çalıştın kötü insan, pis kötü.
Sensin o. Ne, ben seni niye laf atayım? Yalan atma. Allah Allah.
Lan yemin olsun ki ne sen beni oradaki lava atmaya çalıştın. Gel karı çocuğa çönelim istersen. Karı çocuğu karı çocuğu.
Aa, ne oldu bebek Sonic? Enes amca düzeldi mi?
Evet evet gel beni, beni niye tek bırakıyorsun lan sen? Niye onun gibi onun takımına geçiyorsun lan? O adam zaten çok kötü. Bizim beni bırakmaman gerek. Sen nasıl adamsın lan?
Ne? Adam mı? Ben adam değilim ki.
<laughs> Çocuklar pardon, isteyerek yapmadım, özür dilerim. Ben çünkü özür dilerim sizden. Ele geçirdiğim için arada sırada galiba gitgellerim oluyor. Bana bir, bana bir şey olursa beni tutun, tamam mı, bir yerde hapsedin, öldürmeyin ama, tamam mı? Öldürmeyin beni, hapsedin. Koydum ben buraya şimdi demirleri. Haberiniz olsun, ben birazcık sizden uzak olayım.
Bence de Enes amca iyi olur.
Bence de Enes amca bizden biraz uzak dur.
Tamam çocuklar, kusura bakmayın tekrardan. Umarım beni affedersiniz. Biraz uzak durmam gerek çocuklardan. Onlara bir şey olmasını istemem. Onlar benim çocuğum gibiler sonuçta. Ee, buraya geç. Onlardan başka dostum da yok benim. Ondan dolayı şu taraflara doğru gidelim bir de. Bakalım. Aa, su var burada. Bu sudan sonra aşağı doğru gidiyor mu? Yes. Gidiyor. Bir dakika. Şuraya e, şey koysam, cobblestone koysam da kaybolmayayım. Şöyle. Buralara her gittiğim yere cobblestone koyayım ki kaybolma e, şeyim az olsun. E, buradan aşağıya doğru ineyim. Ah. Yandım da tam yanmadım. Buradan gidelim. Aa, gidiyor mu halen? Aa, ah be. Burası hiçbir yere gitmiyormuş ya. Bize elmas lazım, elmas. Lav sesi duyana kadar kalacağım. Böyle kazmaya devam edeceğim. Lav sesi duyuyor muyum? Yok, duymuyorum. Biraz kaça geldim? Kaçtayım? on üçteyim. Heh, bu taraflarda olması gerek. Şuradan da birazcık dümdüz kazacağım. Dümdüz kazmaya devam edeyim. Çocuklar, ben aşağıdayım. on üçüncü kattayım. Haberiniz olsun.
Ne? Duymuyorsun Enes amca seni.
Ee, duymadık Enes amca, tamam sen devam et.
A, tamam. Aa, su buldum. Ana, bu katta su varmış. Redstone. Tamam. Aa, lan direkt yanımda. Yes. İşte bu. Ne dedim? Arkadaşlar bu taktiği siz de deneyebilirsiniz bu arada. on üçüncü her zaman on üçüncü katta, yani sağa sola bir yere doğru kazın, elmas elbet önünüze çıkar. Yani bir de şey, redstone neredeyse ona yakın olur genelde elmas. Bir de altına, altın tarafına dokuz tane. Uy. Bakın altın var, işte elmas. Ne dedim? Redstone var, elmas. Yani genelde bunların etrafında olur. Bir de lavların etrafında olur. Lavların etrafına bakın. Lavların altında olur. Lavların altına bakın. Aklınızda bulunsun Minecraft oynayan, Minecraft seven izleyicilerim için diyor. Şurada aha. Oo, bir dakika. Oraya nasıl gideceğim?
Ee, şöyle yol yapmam gerek. Biraz tehlikeli gördüğünüz gibi. Ama bu lavın altına bakamıyorum. Camım olsa bakardım. Cam yapın o yüzden arkadaşlar. Eğer elmas bulmak istiyorsanız camdan yapın. Sonra lava doğru koyun camları. Zaten kırınca kırılıyor direkt. Oo, oo, maşallah maşallah. Gelsin gelsin paralar, elmaslar gelsin. Tamamdır. Biz şimdi var ya bu lanetten kesin kurtulacağız. Bir dakika şuraya da koyayım. Ne olur ne olmaz. Yes, otuz tane oldu. otuz elmas. otuz elmas ne demek? Uhuhu. Çok iyi ya. Acayip iyi. Şuralara bakalım başka var mı? Ee, e, bir de şöyle bir taktik var arkadaşlar. Genelde elmasların arkasını kırarsınız. Belki başka elmas bulma şansınız... Aa yok ya. Yokmuş arkadaşlar. Öyle bir şansımız yokmuş. A, demir. Oo! Aa bakın ne dedim? Altın şey redstone ve elmas. Ne dedim arkadaşlar? Bakın hem de redstone'un dibinde dibinde. Çok iyi be. Tamam, kaç tane çıktı buradan? Tamam, başka da çıkmadı. Burada da üç tane çıktı. Devam devam. Belki şu tarafları daha çıkar. otuz altı tane oldu. Bununla kendimize bütün herkese birer tane zırh ve birer tane kılıç kesin çıkartırız. Bakalım bu tarafta var mı? Yok. Arkadaşlar redstone'un bakın yakınındayız. Burada bir yerde olabilir. Şurada elmas, pardon elmas demişim. Altın var. Altın oralarda olabilir. Bakıyoruz arkadaşlar. Şu an bakmamız gerek. Bu taraflara her zaman full böyle full fokus. Buralara bakmamız gerek. Bakalım buralarda var mı? Yok. Burada yok. Demek ki arkadaşlar buradaki hakkımızı bitirdik. O zaman birazcık uzağa doğru gidelim ki uzaklarda belki çıkar. Şu taraflara bakalım var mı? Yok. O zaman demek ki buradaki elmaslar bence bitti. Çok fazla elmas topladık zaten. Yok, daha çıkmaz bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bu yol yakınken geri dönelim. El, el, altınlar da var burada. Ee, sonra redstone da var. Ama elmas yok maalesef. Lapis de vardı. Bakayım bir bakmaya devam edelim arkadaşlar. Belki bir ihtimal, belki küçük bir ihtimal belki çıkar diye. Yok. O zaman ne yapalım? Biz geriye dönelim arkadaşlar. Bu mantarların buradan bir yerden de galiba soldan da tam yanlış hatırlamıyorsam. İşte.
Anam ne güzel evim oldu, ne güzel.
Evet, bebek Sonic çok iyi olmuş.
Anne, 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 anne.
Merhaba. Kim var burada? Burada birisi var galiba.
Aa, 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 ben, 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 iyi, iyi bir insanım. Aa, sana portala gir portala.
Portal mı? Niye portala gireyim? Ah, ah, çocuklar, ah, başım çok ağrıyor. Ah, kedi çocuk, ne oluyor burada? Beni niye buraya kapattınız?
Enes amca iyi misin?
Ulan Enes amca, beni çok korkuttu yine. Ay, ulan ya, ulan ölüyorum seni korkudan ya.
Ne oldu çocuklar, ne oldu?
Enes amca yine hoca oldu.
Ele geçirilmiş oldun.
İyi yapmışsınız beni buraya hapsederek çocuklar. Çok mantıklı. Ee, ne yaptınız siz? Aa, portal. Evet, Ender gözünü almaz ki. Blaze, Blaze Rod lazım değil mi?
Ana anacığım sen ne yaptın?
Ee, çalışma masası var mı? Ben size biraz odun atın. Herkese birer tane kılıç ve birer tane göğüslük kır- şey yapayım. Halledeyim. Tamam, odunumuz burada. Tamamdır çocuklar, bekleyin şimdi. Size hemen hallediyorum. Of ya, ben niye öyle kötü bir insan oluyorum bilmiyorum ki. iki, üç. Tamamdır. Alın bakalım çocuklar. Herkes birer tane elmas göğsünü alsın. Bunları giyin. Hadi bakalım. Birer tane de kılıcımızı yapalım herkese. bir, iki, üç. Tamamdır. Alın bakalım çocuklar. Haydi bakalım. Şimdi güzel. Ee, birazcık demiriniz var mı çocuklar? Bana demir verirseniz çok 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 iyi olur. Hazır mısınız çocuklar? Ee, altın elmanız falan var mı? Öyle edebiliriz çünkü içeride.
Evet Enes amca, ben yaptım onu. Burada yaptım daha yeni.
Aa, bebek çünkü sen de mi?
Ben de var ben, ben bir dakika ben mi benim? Gel şöyle sen ver ya.
Aa, ben veremem bebeğim, sen ver.
Çocuklar yazıklar olsun. Size o kadar elmas getirdim lan. Elmas! O kadar elmas.
Aa, tamam tamam bebek ver.
Tamam anacığım öcü öcü a a bana çinine.
Oo, biri çok sinirlendi.
Aaaa! Aa, bütün altın elmanı senin aa, bütün altın elmanı. Enes amca aa, hepsi can olsun hepsi can olsun. Öcü öcü öcü. Attım attım abi. Abi abi lütfen abi. Al atıyorum yere yere atıyorum Enes amca lütfen beni kötü bir şey yapma. Ee, öcü öcü aa Enes amca altın elmanı hepsini. Aa hepsi senin hepsini.
Altın elmaları at, altın elmaları. At dedim.
Aa, hepsi senin hepsi senin öcü öcü öcü.
Aferin adam olur. <laughs> Ah bebek Sonic, bebek Sonic ne oluyor? Ha?
Aa, Enes amca git buradan seni istemiyorum seni istemiyorum.
Ah, niye beni istemiyorsun bebek Sonic?
Sen, sen kötüsün, sen kötüsün. Ah, git dedim sana buradan git.
Özür dilerim bebek Sonic, ne oluyor? Özür dilerim.
<laughs> Hep özür diliyorsun, aynı şeyleri yapıyorsun. Sen kötü bir insansın.
Özür dilerim bebek Sonic. Aa, bu ne, altın elma? Yes. Lazımdı bu. Ah, başım ağrıyor.
Ee, ama Enes amca bizi de istemiyorsun, özür özür.
Ne oluyor çocuklar? Niye bana bütün altın elmaları atıyorsunuz? Al bir iki üç tane bebek Sonic sana. üç tane kedi çocuk sana. Al bakalım. Hah. Ne oluyor? Ne oluyor? Tamam çocuklar, dur, normalim şu an. Ya normalim kedi çocuk.
<laughs> Normal misin? Yemin et.
Vallahi normalim. Al al al. üç tanesini sen al. Hadi gelin gidiyoruz Nether'a. Ben önden gidiyorum.
Sen önden git.
Tamam gidiyorum. Atlıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Like attıysanız, kanalımıza da abone olduysanız, hazırsanız atladım. Çocuklar.
Enes amca, Enes amca.
Lan zombinin burada ne işi var? O Endermenler. Haydi bakayım yaşasın.
Bakma Enes amca bakma, kötü şeyler olur.
Tam bakmadan vurun. Vurun şunlara. Vurun. Hadi iki üç tane Ender, Ender Pearl lazım. Hadi. Yes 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 yes. Çıktı çıktı çıktı. Tamam tamam tamam. Daha fazla öldürmemize gerek yok. Öldürmemize başka gerek yok.
Aa, aa, ay, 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 ben yanlışlıkla vurdum. Tamam iyiyim iyiyim değil mi, bir şey yok.
Bir şey yok. Aa! Nether kalesi. Koşun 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 koşun. Yaptık, başardık. Hadi çocuklar şu lanetten kurtulalım. Hadi gelin. Çabuk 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 çabuk. Hadi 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 çabuk çabuk çabuk. Şöyle şöyle çık çık çık. Çabuk çabuk çabuk. Tamam. Koşun çocuklar koşun.
Aa, aa, Enes amca, Aa!
Hayır.
Gel buraya.
Ana ama öleceğim. Ölecektim. Ona Enes amca.
Gelin buraya. Gel buraya. Gördüm seni. Seni geberteceğim şimdi be kedi çocuk.
Aa, olamaz olamaz. Bebek Sonic yardım et. Enes amca kötü oldu. Onu bizden uzak tutmamız gerek.
Benden kaçabileceğini mi sandın kedi çocuk?
Aa, Enes amca. Aa, iyi lütfen.
Ah ah ah.
Enes amca. Enes amca iyi misin?
Ah, iyiyim. Öldür şunu. Ha, tamam. Hadi çocuklar gelin şey yapalım, halledelim şu Blaze Rod'ları.
Enes amca uzak dur benden lütfen.
Ne oldu yine, ne oldu?
Düzeldi mi Enes amca? Düzelmiş. Tamam. Enes amca iyisin.
İyiyim. Ne oldu yine? Yine mi ele geçirildim?
Evet Enes amca, hem de ne açı biliyor musun? Aşk için bütün hava atıyordum. Buradan kaleden aşağı düşüyordum. Yemin olsun ki ölüyordum. Allah belamı versin ki.
Pardon. Özür dilerim çocuklar. Bilerek yapmıyorum. Şunları öldürün. Hah, bir dakika. Şunları öldürmemiz gerek. Saldır çocuklar şunlara. Saldır saldır, tamam. Gel bakın buraya Blaze. Bir dakika. Bu Blaze aşağı düşmesin çocuklar. Ee, Blaze Rod çıkmadı. Çok güzel. Ulan bir tane Blaze Rod lazım. Onu da bulamadık. Başka var mı Blaze? Aa, şu tarafta gel. Belki o tarafa geçelim. Çabuk çabuk. Geç önden. Umarım dönüşmem yine kötü birisine. Lava falan atmak istemiyorum çocuklar. Biraz önden gitsinler bana karşı. İyiyim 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 şu an iyiyim. Tamam. Bir problem yok. Ne oluyor gece?
Ay Enes amca bunlar çok fazla vuruyor ya.
Tamam tamam. Dikkat et. Bakalım bir. Aa, Blaze spawner'ı bulmamız lazım bizim çocuklar, değil mi? Mantıken Blaze spawner'ı bulmamız gerek bizim. Bakalım Blaze spawner'ı ne tarafta var? Bu tarafta var mı? Yok. Şuradan şöyle devam edelim. Biz ne taraftan geldik? Şu taraftan geldik. Buraya. Aa, buldum. Blaze spawner'ı buldum. Çocuklar gelin. Blaze spawner'ı var burada. Hadi bakayım Blaze çıksın. Ee, Blaze. Haydi. Çık. Nerede? Ana, Blaze var. Aa, şurada bir tane var. Şuradan bir tane çıksın. Hadi. Niye çıkmıyor ki çocuk?
Enes amca biraz bekle, şimdi çıkar belki.
Tamam tamam bekliyorum. Bir dakika. Şuradaki Blaze'i öldürelim. Orada bir tane Blaze var. Onu öldürsek. Ama ona nasıl yetişeceğiz?
Enes amca ben ona yetişemem.
Ha, doğdular. Doğdu dört tane hem de. Gel gel gel. Bir tane çıktı. Aldım. Yes. Tamam. Hallettik. Hallettik. Bir dakika. Çalışma masası koyun çabuk. Şu Ender gözünü yapalım. Yes. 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 Ender gözünü yaptım. Yaptım. Yaşasın, yaptım.
Aferin size çocuklar. Dediğimi yaptınız. Sizi tebrik ediyorum. Lanetten kurtuldunuz. O Ender gözünü bana ver şimdi.
Oh, sonunda yaşasın. Al totem abi. Kusura bakma. Seni rahatsız ettiğimiz için koyduk. Tamam. Bizi artık serbest bıraktın değil mi? Hiçbir problem yok. Görüşürüz o zaman. Oldu. Galiba serbest bıraktı.
Yaşasın, hadi kaçak.
Hadi kaçalım Enes amca.
Bir daha beni rahatsız etmeyin. Hadi gidin.
Hah, uykuya daldı. Oh be, sonunda kurtulduk. Yaşasın, kaçalım, yürüyün çocuklar, köye dönelim, yürüyün yürüyün yürüyün. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Arkada gördüğünüz kişi arkadaşlar, vallahi bu totem bizi az kalsın yok ediyordu ama bu bölümü de güzel bir şekilde ölmeden, bir şey olmadan kurtu kurtardık. Vallahi çok iyi oldu. Sizleri çok seviyorum. Yanlış çıkan videoları lütfen tıklamayı unutmayın. Like atmayı bu kadar emeğimizin karşılığı olarak lütfen hor görmeyin arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.